Arkadaşlar öncelikle burada açıyı bulalım. Burası doksan, burası elli beş olduğuna göre toplamı yüz seksen olacak şekilde şuraya otuz beş kalıyor. Bir de burada A B C D E F'ye benzerdir demiş. Yani A açısı D açısıyla eşit olması lazım. B açısı E açı, E açısıyla, C de F ile. Buradaki sıra önemli demiştik. Şimdi bakıyorum A doksan, buradaki D doksan. Büyük üçgende B, büyük üçgende B otuz beş, küçük üçgende D E F'nin E açısı da otuz beş olacak. D E F burası, burası da otuz beş olacak. Şurası elli beş olacak. Şimdi burası elli beş, burası yirmi beş ise yetmiş, seksen. Şuraya arkadaşlar yüz kalıyor. Buradaki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacak çünkü. Şuradaki açıyı tamamlıyorum artık tekrar yüz seksene. yüz, yüz otuz beş. Yani alfa artı yüz otuz beş yüz seksen olması lazım. Alfayı da buradan kırk beş derece olarak buluyorum. A B C ile E F D üçgenleri benzerse arkadaşlar A açısı ile E açısı eşit olması lazım. Yani ben buraya alfa dersem şuraya da alfa demek zorundayım. B ile F eşit olmak zorunda. Buraya teta dersem buraya da teta demek zorundayım. Ee, C açısına diyelim ki beta. Buradaki D açısı da beta olmak zorunda. Baktığımızda beta'nın karşısında on iki var. Burada beta'nın karşısında sekiz var. on ikinin sekize oranı eşittir. Burada alfa, büyük üçgende alfanın karşısında on beş var. Küçük üçgende alfanın karşısında x var. Buradan x'i bulacağım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. on iki x eşittir sekiz çarpı on beş. Burada arkadaşlar her tarafı dörde bölelim. Buradan üç x eşittir iki çarpı on beş gelecek. Sonra her tarafı üçe bölelim. X eşittir iki çarpı beş gelecek. Buradan da cevabımız on. Arkadaşlar öncelikle açıları bir yerleştirelim. Şimdi buraya alfa dersek burası da alfa olur. Buraya alfa dersek burası da alfa olur. Buraya beta diyelim. Benzerliği kullanıyorum. A B C F D E'ye benzerdir diyor. Şimdi A B C üçgenini söylerken ortadaki köşe B köşesi. Buradaki F D E üçgenini söylerken ortadaki köşe D köşesi. Dolayısıyla B açısıyla D açısı birbirine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla buraya da beta kalıyor. Buradan arkadaşlar şöyle bir benzerlik yakaladım. A B N üçgeninde alfa var, beta var. İki tane üçgenin açıları bunlar. Alfa ile beta aynı zamanda D K F üçgeninin de e, açıları. Buradan beta'nın karşısında altı var. Burada beta'nın karşısında x var. altının x'e oranı. Şuraya teta diyelim. Dolayısıyla burası da teta olur.
Alfa, beta, teta yüz seksen, alfa, beta, teta yüz seksen. Burada teta'nın karşısında sekiz var. Burada teta'nın karşısında on iki var. sekiz bölü on iki diyorum. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam sekiz x eşittir on iki çarpı altıdan. Her iki tarafı dörde bölelim. iki x eşittir dörde böldüğümde burası üç çarpı altı yapacak. Buradan da x eşittir. Normalde on sekiz geliyor. ikiye böldüğümde dokuz çıkacak arkadaşlar. İki tane benzer üçgen varsa arkadaşlar. Şimdi bu oran üç bölü dört. Benzer üçgenlerin oranı üç bölü dört. Ee, küçük üçgende en kısa e, kenar ortay, büyük üçgendeki en kısa kenar ortaya oranı da yine üç bölü dört çıkmak zorunda. Şimdi burada benzerlik oranı üç bölü dört diyorum. Küçük üçgende en kısa kenar ortay on iki olduğuna göre büyük üçgendeki en kısa kenar ortaya da x diyelim. on ikinin x'e oranı yine bu benzerlik oranını vermek zorunda bana. Buradan üç x eşittir kırk sekiz diyeceğim. X'i de on altı olarak bulacağım. Arkadaşlar ben buraya alfa dersem iç ters açıdan dolayı burası da alfa olur. Buraya beta dersem şurası da beta olacak. Çünkü baktığımızda alfa doksan beta, burası da alfa doksan, mecburen buraya da beta kalıyor. Şimdi B C'ye benzerlik oranına bakalım. Bunun, bu üçgenin yüksekliği beş ise buraya beş K diyelim. Bu üçgenin yüksekliği dört olursa buraya da dört K demek zorundayız. Çünkü alfa var, beta var. Bu üçgenler A B C üçgeni ile C E D üçgeni benzer üçgen. Buranın yüksekliği neyse tabanı da aynı oranda olacak. Şimdi bu arada B ile D arasına bana on sekiz demiş. Burası beş K, dört K daha dokuz K. dokuz K on sekiz ise K'yı iki bulacağım. Şimdi C D uzunluğu da dört K idi. Dolayısıyla cevabımız sekiz oluyor. Şimdi buradaki A açısına alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Buraya da beta demek zorundayız. A D E üçgenine baktığımda alfa var, beta var açıları. A B C üçgenine baktığımda yine alfa var, beta var. Şimdi küçük üçgende A D E üçgeninde alfanın karşısında on iki var. Büyük üçgende alfanın karşısında y var arkadaşlar. Büyük üçgende alfanın karşısında y var. Küçük üçgende beta'nın karşısında sekiz var. Büyük üçgende beta'nın karşısında on altı var. Buradan arkadaşlar y'yi yirmi dört bulacağız. İşlem yapmanıza gerek yok. Çünkü bakıyorsun sekiz, on altı iki katı on iki, bu da yirmi dört olacak. Y de buradan yirmi dörtmüş. Sonra arkadaşlar alfa, beta üçüncü açıya teta dersem mecburen buraya da teta demek zorundayım. Üçüncü şey küçük üçgende üçüncü açımız teta. Teta'nın karşısında on var.
Büyük üçgende teta'nın karşısında sekiz artı x var. Şimdi oran bir bölü iki çıkması lazım. Yani burası yirmi çıkacak şu sekiz artı x. X'e de buradan on iki kalıyor. X ile y'nin toplamı da otuz altı olacak. Arkadaşlar şuraya açıları bir yerleştirelim. Buraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. C'ye de teta diyelim. Şimdi baktığımızda burası alfa ise burası da alfa olacak. C D E üçgeni ile C A B üçgeni birbirine benzer. Çünkü açıları alfa, beta, teta. Büyük üçgenin açıları da alfa, beta, teta. Büyük üçgende alfa var, teta var. Şuraya da mecburen beta kalıyor. C D uzunluğuna da x diyelim. Şimdi burada şöyle bir oran var. D E'ye ben K dersem A B dört K gelir. Yani şuraya K uzunluğunda diyelim. Burası dört K uzunluğunda. Küçük üçgende bir oran yaparsak alfanın karşısında K var. Büyük üçgende alfanın, özür diliyorum. Küçük üçgende teta'nın karşısında K var. Büyük üçgende teta'nın karşısında dört K var. K'nın dört K'ya oranı eşittir. Küçük üçgende beta'nın karşısında x var. Büyük üçgende beta'nın karşısında buraya y dersem y artı üç var. Y artı üç eşittir. Küçük üçgende alfanın karşısında üç var. Büyük üçgende alfanın karşısında yedi artı x var. Burası da yedi artı x olacak. Şimdi bir orantı çıktı karşıma. Şununla şunu birbirine oranlarsam bakın k'lar birbirini götürdüğünde şurası bir bölü dört gelecek. bir bölü dört eşittir üç bölü yedi artı x. Şimdi burası bir bölü dört, üç bölü on ikiye eşit olması lazım. yedi artı x on iki olacak. X buradan beş gelecek. X beş ise arkadaşlar şu ortadaki oranı yazdığımda beş bölü y artı üç. Şu ikisini birbirine eşitlediğimde yine bir bölü dört gelmesi lazım. İçler dışlar çarpımı yaptığımda y artı üç eşittir yirmi çıkıyor. Y on yedi çıkıyor. Şimdi B E dedim y idi. Burasını on yedi bulduk. D C dediğimiz beş. Çıkarma işlemi yaptığımızda on iki buluyoruz ya bu. Arkadaşlar şurada iç ters açı var. Ben buraya alfa dersem buraya da alfa demek zorundayım. Buraya beta diyelim. Burası da beta olur. Üçüncü açıya teta dersek alfa, beta, buraya da mecburen teta dememiz lazım. Şimdi baktığımızda alfanın karşısı diyelim ki x. Buradaki beta'nın karşısı da x olacak. Bütün uzunlukları birbirine oranlama yaparsak eğer, hatta şuralara da bir şey diyelim. Buraya A diyelim. Buraya da B diyelim.
Alfanın karşısında A var. Soldaki üçgende alfanın karşısında A var. Sağdaki üçgende alfanın karşısında B var. A'nın B'ye oranı. Beta'nın karşısındakilere bakalım. Soldaki üçgende beta'nın karşısında X var. Sağdaki üçgende beta'nın karşısında sekiz var. Eşittir. Soldaki üçgende teta'nın karşısında on sekiz var. Sağdaki üçgende teta'nın karşısında X var. Şu iki oranı düşündüğümde içler dışlar çarpımı yaptığımda x kare eşittir sekiz çarpı on sekiz yapıyor. Burada on sekizde sekizi çarptığımda arkadaşlar sekiz kere sekiz altmış dört, elde altı, yüz kırk dört geliyor. X'i buradan on iki buluyoruz. X kare yüz kırk dört ise x buradan on iki çıkacak. X on iki ise burası on iki, burası on iki. B D'yi soruyor bana. on iki, on iki daha. Bakın B D uzunluğu burası. Buradan buraya kadar. Bu parça on iki. D C burası da on iki. Toplamı yirmi dört olacak. Arkadaşlar buraya alfa diyoruz. Burası da alfa oluyor. Şuraya beta diyelim. Buraya da teta diyelim. Şimdi baktığımızda A B D üçgenine alfa, beta, teta var. Üçgenin açıları bunlar. Büyük üçgene bakalım. Yani C A B üçgenine bakalım. Alfa burada, beta burada. O halde şurası komple teta olmalı. Şimdi büyük üçgende C A B üçgeninde alfanın karşısında x var. Küçük üçgende alfanın karşısında dört var. X'in dörde oranı eşittir. Büyük üçgende teta'nın karşısında dokuz var. Küçük üçgende teta'nın karşısında x var. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x kare eşittir otuz altı gelir. X de buradan altı gelir. A B uzunluğu da bu durumda altı olacak. Şu kısma alfa dersem, buraya beta dersem alfa artı beta doksan olur. O halde arkadaşlar şurası da beta olmak zorunda. Mecburen buraya da alfa kalıyor. Çünkü alfa artı yine doksan. Alfa artı beta yine doksan. Şimdi sağdaki üçgene baktığımızda alfanın karşısında altı, soldaki üçgende alfanın karşısında on iki var. Sağdaki üçgende beta'nın karşısında dokuz, soldaki üçgende beta'nın karşısında x var. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımda altı x eşittir dokuz çarpı on iki, altıya böl, altıya böl şurası iki. X buradan on sekiz gelecek. Bana neyi soruyor? A B uzunluğunu soruyor. Cevabımız Edirne. Öncelikle açıları yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi ben buraya alfa dersem, buraya beta dersem alfa artı beta doksan olmuş olur. Alfa artı beta'nın doksan olması için buraya da alfa demek zorundayım. Şimdi A C uzunluğunu bana yirmi olarak vermiş. Şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Şimdi bu A C uzunluğu yirmi.
Burası on iki. O halde şurası on altı olması lazım. on iki, on altı, yirmi üçgeni bu. Şurası on altı olması lazım. Ayrıca bir de şunu kullanmam lazım. Şimdi A B uzunluğu on iki. Bu da iki tane B E uzunluğuna eşit. iki tane B E uzunluğu on iki ise bir tane B E uzunluğu altı yapmak zorunda. Toplam on altı olması için arkadaşlar buraya da on kalıyor. Elimizde ne var? Alfanın karşısındaki uzunluk var. Burada alfanın karşısındaki uzunluk yok. Şuraya hemen x diyelim. Buraya da yirmi eksi x diyelim. Büyük üçgende A B C üçgeninde alfanın karşısında on altı var. Küçük üçgende alfanın karşısında x var. Büyük üçgende alfanın, özür diliyorum, doksanın karşısında yirmi var. Küçük üçgende doksanın karşısında on var. Şimdi yarısı olduğu için arkadaşlar bu oran birbirine eşit olması için x buradan sekiz olacak. Yani şuradaki uzunluğu, D C uzunluğunu bulduk. O halde burayı siliyorum. Buraya sekiz yazıyorum. Toplamı yirmi olabilmesi için yirmiden sekiz çıkardım arkadaşlar. Şuraya on iki kaldı. Şu D E C üçgeni altı sekiz on üçgeni. O halde D E uzunluğu altı oluyor. Şimdi bana A D'yi soruyor. A D burada on iki. D C dediğimiz altı. D C dediğimiz sekiz. Şurası sekiz olacak. on ikiden sekiz çıkartırsam da cevabım dört oluyor arkadaşlar. Hemen açılarımızı yerleştirelim. Buraya alfa diyorum. Buraya alfa diyorum. Buraya beta dersem alfa artı beta doksan olur. Şurası da arkadaşlar beta olması lazım. Komple burası beta olacak. Çünkü burası alfa olduğuna göre burada A C B açısı da beta olmak zorunda. Üçgenlerimiz belli. D A C küçük üçgen, bir de büyük üçgen B A C. Küçük üçgende şuraya bir de Y diyelim biz. Küçük üçgende alfanın karşısında dört var. Büyük üçgende alfanın karşısında Y var. Küçük üçgende beta'nın karşısında Y var. Büyük üçgende beta şurası oluyordu arkadaşlar. Karşısında beş artı dörtten dokuz var. Şuradan bir içler dışlar çarpımı yaptığımızda y kare eşittir otuz altı geliyor. Y'yi buradan altı olarak buluyoruz arkadaşlar. Şurasını sildim. Buraya altı yazdım. dört, altı Pisagor yaparak da buradaki x'i bulacağım. dördün karesi on altı, altının karesi otuz altı. Bunları topladığımda elli iki yapıyor. Bu x arkadaşlar kök elli iki gelecek. Kök elli iki de iki kök on üç çıkmak zorunda.